Niş efsanesi var. Onun bugün evine geldik. Şimdi Bobby ile birlikteyiz. Duyduğumuza göre bizim bütün eşyalarımızı çalmışlar. Böyle bir malikanesi var. Bakın aşağıda da gördüğünüz gibi burada bir sürü yeni yaptığımız bazı silahlar da var. Bakın bakın, görüyor musunuz? Bizim silahlarımız. Biz bu 3 ay içerisinde bir sürü silah yaptık. Ben 3 aydır video atamıyorum biliyorsunuz ki. Bayağı olay olduğu için. Bir de biz Bobby ile bir sürü şey yaptık. Biraz inceleyeyim. Oha, her yer bedrock. Şimdi burayı kırabilir miyim mesela? Ha, kıramıyorum. Ne oluyor burada? Matt Maze var. Matt Maze'i tanıyanlar bilir. Niş'in ekibindeler. Biz burada gizlice duruyoruz. Ben her şeyi getirdim dostlarım. Bobby ne oluyor oğlum? Niş altta. Böyle silahlarımız var. Şurada gördüğünüz gibi. Bunları da anlatacağım. Şu Bobby'nin yeni yaptığı Bobby Gun diye bir şey yaptı. Bir de şunu yaptık, Gun. Yani nitroksin diye bir şey var. Katerina da içiyor. İşte benim kardeşim Katerina. Aa, lan geliyor. Hayır. İşte. O dostlarım dostlarım dostlarım, lütfen görürüz. Oh! Allah'ım Allah'ım Allah'ım, atla atla atla. Allah atla. Dostlarım az kala yakalanıyordum ben. Bobby üstüme kapıyı kapattı. Neden kapattın lan Bobby? Üstüme kapıyı kapattı. Gitti mi? Ha, gitti. Bakayım hemen dostlarım. Gitmiş. Pislik Bobby ya. Bobby. Neden kapattın üstüme kapıyı? Çıkamadım dostlarım Bobby yüzünden. Korkudan. Bir de Niş beni görseydi öldürebilirdi belki. Ama el hareketi yapardım. Onu ben öldürürüm. Çıkalım. Gidelim ya da bir sürü eşyam var ya. Ben aşağı iniyorum ya. Bobby geliyorsa gelsin. De durdu. Bu ne lan? Bilmiyorum. Kevin kılıcı. Normalde biz az önce burada gördüğümüz iki tane, mesela bu vardı. Bir de bu vardı böyle. Ama bunlar da çık Bobby ya. Ne yapıyorsun? Lan mob picker'ımı ver Bobby. Mob picker'ı ver. Mob picker'ı ver. Öleceğiz ben. O, bu Chris'in kolu. Geçen gördük. Bunu bilmiyorum. Bu buz kılıcı, hoodie kılıcı, void kılıcı. Aha. Ha, sonunda aldım.
Mete Bey'i buraya girerken gördüm. Buraya gidelim. Babi. Babi açtı bile. <gasps> Bu ne lan? Bu ne böyle? Bu adı ne? Resetleme kılıcı mı? Babi'ye bir tane vurayım. Ne oldu lan Babi'ye? Resetle Babi. Anlamadım. Alacağım. <gasps> Buradaki bu kim? Ben bunu tanımıyorum dostlarım. Bunlar kim? Ve böyle. Aba bir kılıç aldı. Bu ne lan? Efe. Bekleyin. Dostlarım Babi nerede? Şuraya koy da. Bunlar sınırsızlaşmaya başladı. Onu anladım. Envanterimde 2 tane var. Dostlarım. Ben şöyle bir bakacağım bir etrafa. Babi gitmiş. Ve kapıları da kapatmış. Bir Hamachi'den bir yazayım. Dedim niye yazdın Babi? Niye çıktın işte? Dedi bana ha, gece olmuş, bir yatayım. Söyleyeyim size. Dedi ben çıkacağım dedi. Şurada bir yatayım. Demiş bana bunlar falan gelir. Şimdi ölürüz ölürüz diye ben çıkacağım demiş. Dedi bana. Ben tamam dedim. Eşyaları kontrol edebilirsin dedi. Bak bir dedi. İstersen ben bazılarına baktım dedi. Gördüğünüz gibi Medron bu ne? Ben onu bilmiyorum. Ama çok kötü bir şeye benziyor. O yüzden yapmak istemiyorum. Yağmur falan yağdırtıyor. Şunu test edeceğim de bir hayvan var mı? Aha. Aha aha siyah koyun, siyah koyun, siyah koyun. Siyah koyun, siyah koyuna bir kere vurayım. Siyah değilmiş, griymiş. Ne yaradığını da bilmiyorum. Bununla kendime nitroksin basacağım. Nitroksini basamıyorum.
Bakın yeni Bobby gunumuz. İnşallah gelmez. Ve burası da burası. Da, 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 da. Arkadaşlar böyle. Bekleyin arkadaşlar. Şimdi ben bir iki dakika sandık mandık düşüreceğim. Bir el hareketi deneyeyim. Şimdi gelirim diye. ASD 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 ASD. Hop. Prat. Gelmiyor. Üst kattadır. Bir bakayım. Arkadaşlar sandık o mu lan? Sandık o değil. Oraya inmez. He he. Sandık burada da. O ne? Dostlarım orada göz blok iki tane var. Sandığın içinde balta gelmesi gerekiyor. O da yok. Arkadaşlar ne oluyor ya? Arkadaşlar ben şurayı bir kıracağım ya. 3 tane yeter mi bilmiyorum. 4 tane kıracağım o yüzden. Şöyle alayım şuradan. Üste çıkacağım ya. O ne öyle ya? Dostlarım. Ama ilk önce bu gizemi çözmeden önce belki oradan bir anda şey çıkabilir. O yüzden sandığı kırıp sandıkları alayım. Gidip eşyaları sandığı içine koymayacağım. Şimdi buraya çıkacağım. En son işim buraya çıktığını gördüm. Şuraya bakmadan gidiyorum da inşallah. Lan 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 ne iş? Insane bu adı lan lan dostlarım Allah hayır hayır.